Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ereyn'i eleştireceğiz.
Selam.
Allah. EREYN arkadaşlar patates. Öyle bir şerefsiz. Öyle bir hain. Hakaret ettim burada EREYN. Hakkını helal et. Buraya fre kutu yazmış. Ne demek bakalım. Arapça açıklamış, <laughs> pardon. Fre kutu. Ücretsiz kutu demek. Yani burada kutuya beleş diyor, dalga geçiyor. Bir de yanındayız falan yazmış. Tavuklar kapatılsın yazmış. Bu da feministlerin bir sözü. Erkolar kapatılsın ilk kim dedi tarih. bin dokuz yüz yirmi beş transgender tarihi falan diyor. Yani hiçbir şeyi öğrenmeden gelmişsin burada kutuyu eleştiriyorsun.
Selamlar, ben EREYN.
Pardon. Tavuğu eleştiriyorsun, kutuyu yüceltiyorsun. Taraf tutuyorsun. Hani nerede objektiflik? Hani objektiftin sen? Ayrıca beni de tehdit ettin. Yapmazsın adam değilsin dedin. Tamam. Şimdi sana başka infolar vereceğim.
Bugün kutu ve tavuk hakkında konu.
Pazar, pazartesi ve salı
Ben bu adamı tanımıyorum. Zaten kırmızılıyı yapmışsın adamı.
skinleri kendi sunucunda kullanırsan D M'den uygunsuz şeyler spamlandı. Sanal
Önce ve mantara cinsel
Burada sen konuşuyorsun gördüğün gibi. Bir şey demiyorum. Saygımı bozmuyorum.
şekilde edilen küfürler hakkında sana hak veriyorum. Ama burada hiçbir şekilde kitle yönlendirilmesi yok. Kutu hiçbir
Kitle yönlendirmesi nedir onu bilmiyorsun. Kitle yönlendirmesi işte bilmiyorum ben de.
şekilde şunu yapın bunu yapın demedi. Devam edelim.
kara para panel muhabbetinde de kararsızım. İki
Heh, panel muhabbetini demişsin. Hepsi kanıtlı. Tam ben de anti kanıt sunuyorum. Şu an ekrana geldi. Panel kullanmıyor.
tarafta beni ikna edecek bir delil sunmadı ki Chicken'ın yayında dediği
LÖSEV'e bağışlamış diyor. Ben inanmıyorum LÖSEV'e bağışladığına. Kutu LÖSEV'e bağış yapmadı. Çünkü kutu bence kendi evine ekmek götüremiyor. Çünkü dışarı çıkmıyor bildiğiniz üzere. Çıkamıyor, korkuyor. Saldırı olur falan. Travma yaşamış. Ultra travmatik bir buhran geçirmiş. Kendi içine kapanmış. Abi ben bile korktum yani.
LÖSEV'e bağış olayı da belirsiz.
Bu konuda hem sesli
Bu arada burada sansürlemişsin. İfşa olmamak için de. Bak hasta hasta eleştiri videosu çektiriyorsun bana. Burada elli T L demiş. elli T L.
Eğer bilgi almak istiyorsanız Juadis'in son videosuna gidip
Juadis'in son videosuna bir gidelim.
Hangi videosu?
Yalan olduğunu, cinsiyetini
Heh, son videosuna geldim. Detaylı bilgi diyor. Bakın euro.
olan tek şey neydi biliyor musunuz? Para, para ve para.
Heh, para diyor.
O yüzden de uzun lafın kısası Mantar denilen kişinin her şeyi yalan. Kız değil, yirmi yaşında değil. Emir adında on altı yaşında sadece liseli bir ergen. Chicken Holmes ise
Arkadaşlar ben mantara burada diss atmış. Hani nerede saygı? Hani nerede arkadaşlık? Hani nerede onun tutup kaldırmak? Siz onu gömdükçe gömdünüz. Chicken Holmes'ta bu arada biz Brawl Stars pardon Bed Wars'ta V S atmıştık. Ben yenmiştim onu. Ben onun elinden tutup tekrardan kaldırmıştım. Açayım. Evet arkadaşlar. Chicken Holmes yeni video attı. elli dakikalık. Şimdi ona bakıyoruz bir de.
Erkek olduğunu öğrendiğim gibi bu arada bunu bu bilgiyi kutuya aktarmaya çalıştım. Kendisi dalga geçti ve pek oralı olmadı. Bunu da
Açtığım gibi dedi. Kutu Chicken Holmes'u zorbalamış. Çünkü Kutu da be arkadaşlar liseli bir çocuk bilmiyorsanız. on sekiz yaşında dört yıldır sınıf tekrarı yapıyor. dört yıldır. dokuzuncu sınıfta hala. dokuz mu on mu artık tam emin olamıyorum. Tam sayısal kafam çalışmıyor. Tamamen metine bağlı kalmaya çalışıyorum. İşte bu da böyle bir ifşa. Böyle bir kanıt. Eren adam ol.